Selamünaleyküm sevgili aboneler, değerli öğrenci kardeşlerim. Herkese kucak dolusu sevgiler, selamlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ve umarım şöyle arka bir plan konsept yaptım. Beğenirsiniz. Elimden geldiği bir şeyler yapmaya çalışıyorum ki sizlere daha güzel görünebilmek ve güzel atmosferde hitap edebilmek adına. Zira vitrinde önemli. Kardeşler, bu kısa videomuzun konusu dün akşamki canlı yayın ve dünkü gelişmelerle alakalı. Evet. Buradan hazır yeri gelmişken dün akşamki canlı yayını izlemeyenler mutlaka dün akşamki canlı yayını şöyle bir en azından ilk yarım saati bir izlesinler. Çünkü daha sonrası sohbete falan girer ama ilk yarım saat önemli. Hakeza özellikle Temmuz sınavıyla alakalı, içinde bulunduğumuz süreçle alakalı resmi birimlerde yani ne durumdayız? Evet, diğer sosyal medyalarda da duyduğunuz üzere Temmuz sınavıyla alakalı yeni yeni gelişmeler var. Bununla alakalı paylaştığımız son durum bilgileri canlı yayın videomuzda, dün akşam canlı yayın videomuzda var. Mutlaka ona göz atın. Peki bu kısa videomuzda ne yapacağız derseniz kardeşler, dünkü yapmış olduğumuz o uzunca canlı yayında bahsetmiş olduğumuz konunun şöyle bir analizini yapmak istiyorum. Yani daha net olalım. Online sınavla alakalı, e-sınav süreçleriyle alakalı, yani Temmuz sınavının ne şekilde yapılacağıyla alakalı en dünkü paylaşmış olduğum bilgiler ışığında benim durumla alakalı sizlere analizimi paylaşacağım. Videoyu sonuna kadar sabırla izleyin. Hakeza saat 21'de her akşam olduğu üzere yine bu akşam canlı yayında olacağız kardeşler. Derdi online olan, derdi liseyi bir an önce bitirmek olan herkesi bekleriz. Zira yayınlarımız genele açık. Peki değerli kardeşler, son gelişmeler şöyle ki, önce bir özet geçeyim. Online sınavla alakalı beklentiler has safhada devam ediyor ama lakin bir taraftan da yine Milli Eğitim Bakanlığı tarafında Temmuz sınavı ile alakalı veya ona Temmuz sınavı demeyelim, yani bir an önce e-sınav sistemine geçilmek isteniyor. Bununla alakalı çalışmalar da hızlı bir şekilde devam ediyor. İşte kilit nokta. Kardeşlerim, kilit nokta. Özellikle bana online sınavı soran kardeşlerim, sizlere sesleniyorum ki size bir ipucu vereyim mi? İpucu. Online sınavın olup olmayacağına dair en büyük ipucu. Resmi kurumlardan ne kadar çok geç açıklama gelirse, yani her gün, her geçen gün geçtiğinde bir baktın ki açıklama falan yok ya, anla ki online sınava yaklaşıyorsun demektir. Ama lakin yakınlarda bir açıklama gelirse bil ki online sınav olmayacaktır demektir. Hal böyleyken benim bu konu hakkındaki yorumum ve yapmış olduğum analizlerim kardeşler, Temmuz sınavıyla alakalı e-sınav merkezleri evet yetişmesi konuda çalışmalar devam ediyor. Ama yetişir mi yetişmez mi durumuna baktığımızda benim gördüğüm, gözlemlediğim kadarıyla yetişmeyecek gibi duruyor. Evet, yetişmeyecek gibi duruyor. Ama bu benim gözlemim. Yanılabilirim tabii ki. Yani sonuçta kurumun yapmış olduğu bir çalışma var. Herkese ek bir çalışma yapar, bir şey öyle yapar, böyle yapar, bir şekilde yetiştirebilir de. Kardeşlerime benim tavsiyem, sevgili kardeşler, sanki sınav e-sınav merkezlerinde olacakmış gibi sizler derslerine çalışın, hazırlıklı olun.
Her ihtimale hazırlıklı olun. Ama biliniz ki ihtimallerden bir tanesi de ve yüksek ihtimallerden bir tanesi de online sınav. Bunu bilelim. Bunu bir kenara tuttuk cepte. Ama bir ihtimal daha var. Gidişat, yol, istikamet elbette ki e-sınav sisteminde eninde sonunda geçilecek. Bu bilinçle hareket edelim. Eğer bir online sınav kararı alırsa bu bizim için muazzam bir bonus olur. Muazzam bir sürpriz olur. Muazzam bir güzellik olur. Ve birçok kardeşimiz yine mezunlar kervanında yerini alır. Ama biz ne yapacağız? Tedbiri elden bırakmayacağız. Kardeşler akşam saat 21'de canlı yayını herkesi bekliyorum. Online sınavla alakalı beklentilerimizi her zaman diri tutalım. Umutsuzluğa kapılmayalım. Sağda solda asılsız haberlere itibar etmeyelim. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Kalın sağlıcakla.